Nasıl hocam?
Benim bayağı oldu lan. En son internet kafede oynadım geçen tek başıma.
Of yapma. Ağlayarak otuz bir mi çektin?
Gittim öyle evet. Bir saat. Heaven geldi.
Selam.
Guys, let's Jet and in the end uh, auto pick.
Aleykümselam. Herkes jet alsın diyor.
All jet and don't and don't walk.
Whitecan jet seç.
Put jet and don't walk.
Ya sus ananı sikmeyin bak.
<laughs>
Aha bu adam banlandı.
Senden sekiyor Whitecan, haberin olsun.
Shut the fuck up.
Ya amına korum onları.
Turkish, Aruş Paçuçu.
Çok sekiyor Whitecan.
Kapattım. Mutelerim. Ne yapabilirim Yakup? Aldın yarı elimden de.
De.
E, Türkçe derezin. Što ne pikna džebe, ti putka tamara.
Oo.
Çok büyük konuştun.
Aruş Paçuçu.
Shut the fuck up. Orospu evladı. Orospu evladı. Aksanına bak.
Tigançe, tigançe.
Ananı sikim.
Ha,
Bu ne ya amına koyayım? Bu ne? Vay sana amına koyayım ya. Yarrak gibi karakter çıktı bana ya.
Biraz daha uzun olsun ama çok.
Bize niye bir şey gelmedi ya? Yarrak gibi karakterler geldi ya. Dayı ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun pezevenk?
Oyun yok.
Kes lan anası sikeyim.
Oyun yok.
Kes orospu çocuğu. Avradını
Duydun mu orospu çocukları?
Lan kes sesini. Siktir git.
Aklın yok mu?
Yok orospunun çocuğu yok. Lan siktir git.
Oyna orospu.
<laughs> Lan kes.
Bir mi alacaksın? Bir mi alacaksın?
Evet.
Al bakalım alabilirsin.
Ananın amını bile sikerim bekle.
Ha, win mi alacaksın sen oyna?
Ee, evet.
Ee, al bakalım nasıl alıyorsun.
Ananın amını bile sikerim bekle.
Ya sabır amına koyayım ya sabır! Oyna lan K'ye oyna, win alacaksın oyna. Oyna bakalım.
Paramparça olacaklar.
Helal lan.
Amını sikeyim neler yaptım amına koyayım. İnternetim kötü oldu. Demek ki eğim sağlam.
Ya adama internetin gitmesi bir şey değiştirmiyor ki.
Kime diyor? Bana mı diyorsun?
Vallahi ben susturmuşum seni, bilmem Ayçan.
Ne yapayım daha, ne yapayım, ne yapayım daha, ne yapayım?
İsmi B de var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Geri zekalı.
Bir düşman kaldı.
Geber.
Tamam da.
Nerede?
Right, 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 right.
Pencerede büyük ihtimalle.
Shut up.
Kör etme hazır. Varlık henüz hazır değil. Flash tuzağı yok edildi.
Gypsy, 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 gypsy. Yes, yes. Right, yes, yes. Naza gypsy, orospu çocuğu.
Ya bu piçlik.
Defuse! What are you doing?
Tek tabanca.
Baycan hocam.
Vaycan. Vaycan ses gider. Neyse Vaycan'a şerif verek bari amına.
Burada silah var. Duvar tuzağı hazır.
Nerede lan?
Yük kalmadı.
Vaycan önüne şerif attım senin.
Görmedim ki, yok.
Dikenleri yerleştiriyorum.
Orada var var.
Paramparça olacaklar.
Siktir lan.
Ee, garaj. Helal lan Vahit.
Bir düşman kaldı.
Oğlum ben niye vuramıyorum ama?
Bir şey olmaz.
Son otuz saniye.
Bekle.
Ayakta kalan son oyuncu.
one twenty. one twenty, one twenty.
yüz yirmi vurmuş.
One hit. One hit.
Tek tabanca.
Enti.
One fuck.
Ne yapayım ki ana koyayım? Ne yapabilirim ki?
İyisin iyi. Şunların hepsini, şunların hepsini susturdum ya.
İnternet beni şey yapıyor da gene oynuyor.
Hepsini şunları susturdum ya.
Lan sustur lan. <laughs> Bunların anasını avradını yiyeyim ya.
<laughs> Bunların anasını. Vaycan şerifi de sana vermiştim. Şerifimi siktin.
Lan, lan ben ona baktım, gördüm yoktu yerde.
Tam önümdeydi ya, atmıştım sana.
Paramparça olacaklar.
Bırak bildim var. Beni bile geçemiyorsunuz ama. Ya ne anlatıyorsun Phoenix yarra.
Kime anlatıyorsun hocam sen? Bu orospu çocuğu
Hepsini
Kör etme hazır.
zaten
öyle hiç, hiç, yok kim konuşuyor sandım.
Fazla bari.
Yok sikimde değil öylesine ben ortaya
Flash yerleştirin.
Spike yerleştirildi.
Flash'ı alıyorum.
Ama ben kendi dikenimden de mi yara fa, fa, şey oluyorum ya, yaralanıyorum?
Daha ne yapabilirim?
Konuş artık.
Evet.
Ay amına bilmiyordum.
Doğum günümdü.
Doğum günümdü.
Kör henüz hazır değil.
Kalan son oyuncu.
Aha Phoenix aha.
Ananı sikim soldan da geldi.
Cahilden bok yedi.
Caymen soldan da geldi. Soldan öldüm biliyor musun?
Çok yayılmayın ha.
Çok şey yarramı yemeyin ha.
Hemen altı dedi. Mal değne Phoenix mal değne.
Şimdi bekliyorum.
Mal değne ne işe yarar?
Flash yerleştirildi.
Ya bu adam eşek olur konuşuyor bak.
<laughs> Götüne sokma.
Dikenleri yerleştiriyorum.
Ha?
Oo.
Flash'ı alıyorum. Dikenler aktif.
Dikenler yarrağı yedi.
Vaycan götünü sikim.
Abi geldi.
Önemsiz. Silahlarım benim.
yüz bir yüz bir vurdum.
Spike yerleştirildi.
Vaycan silahları yok.
B'deler amca.
He.
Adam önünde. Yürü, hiç canı yok. Solunda.
Sağ solu kes Vaycan.
Öleceksin ki arkada.
Kör etme hazır. Kör henüz hazır değil. Tam isabet.
A'ya kurmuşlar amca.
Vay amına koyayım ya. Ananı sikim altıma sıçtım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bana hükmedin. Seçeneklerini kısıtlayın.
<laughs> Anala hükmedin mi dedi?
Anala mı hükmedin dedi, artık bu karakteri alıyorum.
He.
Orospu çocuğu.
Malsınız yemin ederim.
Orospu çocuğu neyine güvenip Phoenix alıyorsun yarram adam vurunca.
Flash yerleştirin. Yük kalmadı.
Kudursun amına koyayım.
Lan C geldi işte ya.
Dikenler parlatıyorum.
Mal kendini söyledi.
Tam isabet.
Dikenleri yerleştir. Dikenler aktif.
Ayakta kalan
Vaycan.
Geldi amca.
Neredesin amına koyayım? Adamlar sayda girmiş. Neyse onlar güzel oldu.
Benim internetim gidiyor gidiyor.
He. Ona rağmen dokuzda vurmuşsun ha.
Tabii amına koyayım.
Biliyoruz oğlum.
Double doll kur double doll mu?
Double
Kör edecek.
Sıradaki gelsin.
Yakup niye flash atıyorsun amcık?
Yarrağımı yesin orası var.
Şimdi eğlenme
Double door.
Duvar tetiklendi.
sırası bende.
Aa, double door, double door.
Dikenler aktif.
Ya senin attığın o ben A var ya A. A mı?
Dikenler canlandı.
Sıkıyorsa durun yerinizde.
O değil.
Ayakta kalan son oyuncu.
Anasını sikeyim. Teslim ol. Teslim ol amına mental yarrayı diye.
Aa Phoenix ne kötüsün lan dediler.
Aa, yarrağımı ye Phoenix.
Aa, aa, aa.
Aa. Oh vay.
Sene iki yüz pingim var, iki yüz ping ama.
Duvar tetik. Dikenler kırıldı. Dikenler canlandı.
Aa Phoenix aa.
Kör edip henüz hazır. Tam isabet.
Adam girdi içeri <laughs> Yakup Şahin site'dan kaçıyor ama.
Ayakta kalan son oyuncu.
Git başımdan.
Helal Yakup Mert. Sağında geliyor. Sağ arka. Sağ üst.
Yetersiz.
Helal bir tane daha. One more. Arkadan yiyeceksin abi.
Parlat.
Ah be.
Ah lan eğilmesem vuruyordum ya. Pinkli halimle bile oynuyorum görüyor musun?
Sikli halinle mi? Oy be.
Şimdi bekliyorum. Tetiklendi.
Amcık çocuğu.
Ultim hazır.
Spike C'de düştü.
Bu şeyi sevdim bu arada, Viceco'yu.
Silahları benim.
Vice'can silahları benim.
Silahlarını.
Kıpırdam. Orada.
Bir düşman kaldı.
Oo shit, orospu çocuğu ben nasıl vurdum?
Ya mermi yok Yakup ne vuruyor ama.
Köşede.
Buraya pikledi amına koyayım.
Oo orospunun çocuğu.
Koşarken E S at. <laughs>
Parlatıyorum. Tam isabet.
Ayakta kalan son oyuncu.
Dikenler aktif.
Reyna'cığım benimle kapışamıyorsun.
Gereksiz.
Helal lan Cayme.
Spike yerleştirildi.
Sağında adam. Ah lan.
Oo yüz yirmi dona vurdum. Orospu çocuğu diyorum.
Phoenix'i.
Bu yarını
Param yok amının, parası olan var mı?
<laughs> Yok.
Parası olan pa orospu A W P çekiyorsun yok diyorsun.
Bu A V M A V P değil.
Operator çekiyorsun amına.
Flash yerleştirildi.
Ve o kör beni kör etsin seni domaltırım ya.
Şimdi bekliyorum.
O zaman geç oradan.
Yakala.
Geri zekalı.
Spike ortada.
Ha! Şimdi eğlenme sırası bende.
Ya mal amına koyayım. Long long Reyna long.
Ayakta kalan son oyuncu.
Amına koyayım, adam bela attı.
Helal lan. Orospunun dölü.
Tek tabanca.
Yük kalmadı. Yük kalmadı.
Kafayı yedim ya.
Zere dikkat. Hop yukarı. Dolduruyorum.
Spike'ı yerleştir.
Ah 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 diye bir ses geliyor.
Parlatıyor. Henüz hazır değil.
Yakup önünde adam var. Here.
Spike A'da düştü.
Here here right.
A'da mı düştü? Ananızı sikim.
Hmm,
Orospu kahpe.
Nerede oğlum adam? Nerede?
Ne bileyim, kahpe bir yerlerden vuruyor ama B'de. Dönüyor dönüyor.
B B B B.
Dönüyor dönüyor B'den dönüyor.
Dönsün sikerim bak, tek vuruş. İzle.
Oy!
Abi lan.
Biliyoruz oğlum.
Ulan anası sikişken Phoenix. Madem böyle oynayabiliyordun. Madem prenses olmak istiyorsun orospu çocuğu. O zaman prenses gibi davran.
Kör etme hazır. Kör edecek.
Double door, double door.
Bir düşman kaldı.
Double door.
Bak tek.
Ayakta kalan son oyuncu.
Double door arkası Vaycan. Ohoho!
Haha amına koyayım.
Azgın vay.
Pingim olduğu halde vurdum.
Dikenler aktif.
Ha va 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 va.
Ra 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 ra. Ananı sikeyim. Ra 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 ra.
Adamın vuruşa bak. Ha va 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 va.
Ra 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 ra. Onlar arkadan ra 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 ra.
Va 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 va. Şu maçı internet falan kötü, adamlar kötü olduğu halde kazanıyor ki ben kafayı yerim.
Hmm. Kazanmıyoruz ki.
Kazanamıyoruz yani. Kazanabilme ihtimalimiz var ama.
Vaycan gel biz seninle A'ya sızarız biliyor musun?
Nereye sızıyoruz? A'ya mı?
A'ya. Hmm.
Tamam.
Short'tan gidersek sikeriz bunları.
Short, short derken.
Kısadan yani. Onlar arkadan avlayacak.
Seni bulacağım.
Ben biliyorum. Körü kırayım dedim, öldüm.
Sen mi öldün amına koyayım?
Flash yerleşti. Varlık henüz hazır.
Onlar arkadan Allah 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 Allah. İki var bir tane.
Kamek.
Yakup önünde adam var.
Bir düşman kaldı.
Nafile.
Nokta sana da mı geldi?
Kör edecek.
Lan körü diğer tarafa da atabilirdim.
Hocam bir plan var ya.
Biz de derin, biz de deriniz.
Manyak ya.
Paramparça olacaklar. Dikenler aktif.
Öldü bu arada.
Bitti gitti.
Dolduruyorum.
Yakar.
Dikenleri yerleştiriyorum.
Hadi hadi inside inside sol inside sol.
Bir düşman kaldı.
Sağ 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 sağ. Aman arkadan Allah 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 Allah. Oğlum adam bomba.
Valla beş kişi saldırıp aldık adama ya. Onlar arkadan ben dedim. Gel bu sefer double door sızacağız Ayçan senle.
Double door pikler ama.
Bıçağını at o zaman.
Ölmeyeyim.
Sen bıçağını at.
Onlar arkadan Allah.
Temiz.
Sağdan tutuyor, sağdan tutuyor.
Sıradaki gelsin.
Aha mid var ya. Bende bende adam.
Sen niye koşuyorsun?
Gel. C C C kur.
Bomba bize.
C boş, C boş, gayet C boş.
Gel gel gel.
Adam B'de B'de. Yakup önünde. Yakup önünde. Heaven altı, Heaven altı.
Bir düşman kaldı.
Gir kur amca çocuğu.
Paramparça olacaklar.
Sadece Heaven'ı görmüyoruz şu anda.
Ne siktir, Heaven'da değil adam. Bence adam A F K mı?
Değil.
Heaven'da.
Bak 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 Baycan burada ne var? Gel gel gel.
Ne var?
Bak bak bak.
Kör edecek.
Ya.
Korkularını kullanın.
<laughs> Bunlar arkadan.
Ağlama
Phoenix bunlar alttan seninle mi yazışıyor?
Phoenix'in anasıyla yazışıyorlar.
Phoenix. Ali.
No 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 no.
Korkularını
Aliko.
<laughs> Aliço. At bıçağı. Gel beye. Hatta gel double door vazgeçtim.
Duvar tuzağı hazır.
Orospu çocuğu beni kör
Ya önümde adam var, vursana mal.
Orospu çocuğu beni kör etti ya.
Ultim hazır değil. Paramparça olacaklar.
Vaycan senin de o götünü sikeyim.
Eller canlandı.
Tamam orada duvarım var.
Ya sizin ben kafanıza sıçayım. Ananızın avradını yiyeyim.
Bir düşman kaldı.
Ben
Vaycan geldiğini niye söylemiyorsun?
Ayakta kalan son oyuncu.
Sövüyorsun amına koyayım. Söylemiyorsun ki.
Ne, ne yapabilirim daha fazla?
Söyleyebilirsin.
Be, çok büyük konuştu.
Onlar arkadan rar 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 rar.
Bir nokta seçip
Vaycan sen bana neden şey vermedin? Infiko.
Ben senin ne olduğunu bilmiyordum.
Ben orospuyum.
Spike burada.
Gel Vaycan al da gel biz de gene double door sınak seninle. Ultim var.
Arkadan ağlarlar.
O ne lan? Atacağım bıçağı.
Sağa açılıyor.
B'de.
Silahları benim.
Ne yapabilirim?
Spike bende. Ortada düştü.
otuz dokuz vurdum.
Av başladı.
Helal lan. Helal lan Yakup. Bir kur kanka.
Spike yerleşti.
Vur şunu artık. Vur.
Oo arkada. Bek.
Senin bekinde ama.
Onlar arkadan rav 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 rav.
Yaşlı bize gelsin. Onlar arkadan av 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 av.
Olursa olsun sakin.
Ben piçi duydum da dedim çok yaklaşmamıştır, çok yaklaşmış.
Panik yapmayın. Titrek elle nişan
Ya Rami sen neredesin Aycan?
Yakup bana at.
Sen mi istiyorsun? Al bebeğim.
Evet.
Gel Aycan, A'ya sızabiliriz.
Ey be.
Gel bir seninle A'ya sızacağız gel. E, gel gel.
Onlar arkadan av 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 av.
Rav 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 rav. Adam düşeceğiz seninle gel. Short çıkıyor mu?
Çıkıyor tabii Reyna.
At bıçağını.
Ha bak tutmuyor.
Gel gel long gel. Long dön.
Yakup seksen vurdum.
İyi.
Low low. Yoru low. Yoru low. Low H P yoru.
Low low.
Short'ta. Vur onu. Vur. Helal bitti.
Gereksiz.
Onlar arkadan av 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 av. Ha sizin ben kafanıza sıç.
Düşman kaldı. Spike C'de düştü.
Vur şu C T'yi. Yakup koş koş önünde adam. Koş Yakup koş. İşte koş. Onlar sana bakmıyor adam. Koş lan sen öldür am.
Oo güzel şerifi aldım.
Dinlemiyor ki beni. Koş sen öldür diyor.
Siktir et. Onlar arkadan rav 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 rav. Kirali mi bu şerifle?
Al lan. O senin kira sana beş dolar.
Short bakıyor mu?
Short bakıyor tabii ama.
Gel. Gel sen short'a bak bakayım. At bıçağını. İnşallah çıkarlar. O site'da biliyor musun?
B'de adam. Adam B'de değil.
Bir düşman kaldı.
Of of of!
Phoenix ananı sikeyim.
Saldıranlar kazandı.
Siktir git orospu çocuğu.
Sırıtıyor.
Diyor ki Vasco niye aldın? Ananı sikmek için aldım Vasco'yu amcık.
Ya internet derdin ne amına.
Win mi alacaksın sen oyna?
Ee, evet.
He, al bakalım nasıl alıyorsun.
Ananın amını bile sikerim bekle. Onlar arkada rav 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 rav.